Merhabalar, ben uzman diyetisyen Ayşe Nur Aksoy. 2014 yılında Bezmialem Vakıf Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik programına kaydoldum. 2018 yılında da mezun oldum. Mezun olduktan hemen sonra İngiltere'ye master yapmaya gittim. 1,5 yıl İngiltere'de kaldım. O sırada master'ımı tamamladım, tezimi yazdım. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş yaptım. 1,5 yıl kadar online ve yüz yüze beslenme desteği hizmeti verdim. Özel bir ofiste. Ondan sonra doktora programlarına başvurmaya başladım. Birkaç yere başvurdum ancak çok zor bir yere, yani tam burslu bir yere bir yer kazanmak. O yüzden bayağı uğraşlar sonucu Edge Hill Üniversitesi'nde tam burslu doktora programına kabul edildim ve 2021 yılında başladım. Şu an 1,5 yıldır İngiltere'deyim doktoram için ve 1,5 yılım daha var. Bakalım. Güzel ve zorlu bir süreç benim için ama zevk aldığım bir süreç. Şu an dediğim gibi Edge Hill Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Aynı zamanda yarı zamanlı öğretim asistanıyım. Yani buradaki okulumdaki beslenme öğrencilerine hem ders veriyorum yarı zamanlı hem de bazı derslerde yardım ediyorum. İşte pratik derslerinde vesaire. Puanlama yapıyorum, sınav okuyorum, işte onların essayleri var, sunumları var, onları puanlıyorum. Yani yarı zamanlı bir öğretim görevlisiyim aynı zamanda. Benim şu anki doktora konum tip 2 diyabet, daha doğrusu düşük karbonhidratlı diyetlerin tip 2 diyabet remisyonuna etkisi. Ben bu konuyu çok, yani şöyle merak sardım tip 2 diyabeti özellikle. 3. sınıfın sonunda Erasmus Plus stajı yapmıştım İngiltere'de, Surrey Üniversitesi'nde ve oradaki araştırma konum da tip 2 diyabetti. Aynı zamanda orada da araştırma üzerine daha böyle yetkinlik kazandığım bir dönem oldu benim için. Çok deneyim kazandım. Bir araştırma nasıl yürütülür, nasıl yapılır, büyük bir takımda nasıl araştırma rolünü üstlenebilirsiniz gibi çok güzel bir deneyim sonucu tip 2 diyabet konusuna merak saldım ve doktora programı da bu şekilde. Evet, güzel bir soru. Şimdi öncelikle diyetisyenler iş alanı olarak hastanelerde, özel kurumlarda çalışabiliyor ve diyetisyenler hastalıklarda önleme, tedavi ve beslenme desteği de uzmanlaşmış kişilerdir. HCPC diye büyük bir kurum tarafından regüle edilen bir meslek grubu ve bu kurumun getirdiği çeşitli standartlar ve kurallara uymak zorunda buradaki bütün diyetisyenler. Her 2 yılda bir kayıtlar yenileniyor bu kurum açısından ve her yenilemede toplam diyetisyen sayısının %2'si sanırım, yanlış hatırlamıyorsam %2'si kadar kişiler rastgele bir şekilde seçiliyor Ve bu kişilerden bu son 2 yılda ne yaptınız ya da meslek hayatınızda kendinizi nasıl geliştirdiniz, sürekli eğitim olarak neler yaptınız, sürekli kendinizi geliştirme olarak neler yaptığınızla ilgili sizden bir portfolyo göndermenizi istiyorlar. Yani çok regüle, çok sıkı denetimler yapan bir kuruma bağlıyız buradaki diyetisyenler olarak. Burada okuyan öğrenciler, diyetisyenlik öğrencileri direkt bu kuruma kayıtlı olarak mezun oluyorlar. Ancak benim gibi yurt dışında bu lisans almış kişiler sonradan International Applicant Application olarak başvurabiliyorlar. Bunun için sizden bir portfolyo istiyorlar. Bu portfolyoda kendi standartları nasıl karşıladığınızla ilgili sizden bir sürü belge istiyorlar, bir sürü kanıt istiyorlar ve bu şekilde eğer uygun görülürseniz sizi de o kurumun içine alıyorlar ve siz de artık kayıtlı diyetisyen olabiliyorsunuz İngiltere'de ve mesleğinizi yapabiliyorsunuz. Bir de diyetisyenlik İngiltere'de şöyle uzmanlaşma çok fazla. Yani diyelim siz mezun oldunuz, ilk iki yılınızı akut ve genel hasta durumlarda beslenme desteği üzerine çalışıyorsunuz. Daha sonra bilginiz ve deneyiminiz arttıkça istediğiniz, kendinize daha yakın hissettiğiniz bir bölümü seçip o bölümde uzmanlaşıp ve yükselebiliyorsunuz. Yani rütbeniz ve maaşınız artabiliyor. Beslenme uzmanı nutritionist diye geçiyor. Bu kişiler de özel yerlerde, halk sağlığıyla ilgilenen kurum ve kuruluşlarda, işte belediyenin sağlıklı yaşam birimlerinde çalışabiliyorlar. Sağlıklı beslenme ve kilo kontrolü alanında uzmanlaşmış kişiler klinik olarak ya da ne bileyim özel hastalıklarda beslenmeyi yapamıyorlar. İş tanımlarında bu yok, uzmanlıklarında da bu yok. Ama dediğim gibi kilo kontrolü ve sağlıklı beslenme konusunda uzman kişiler. Bunlar da akredite oldukları bir kurum var ancak bu kurum gönüllü, yani isteyen katılabiliyor ama katılma her zaman daha iyi oluyor. Sonuçta sizi regüle eden bir kurum var. Beslenme uzmanı olmak için de beslenme bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle ben kendi deneyime baktığımda, kendi lisans dereceme baktığımda ve buradaki öğretilen lisans derecesine baktığımda pek bir fark yok. Yani biz de aynı eğitimi görüyoruz. Biz de hastanede gerekli stajı yapıyoruz. Burada da aynı şekilde. Ancak şöyle bir fark var. Dediğim gibi İngiltere'de beslenme ve diyetetik konusunda, yani diyetisyenlerde uzmanlaşma var. İşte nasıl diyeyim, yoğun bakım diyetisyeni, gastroenteroloji diyetisyeni, pediatri diyetisyeni, pediatri diyabet diyetisyeni, yani bu kadar da özelleşme olabiliyor. Ve dediğim gibi o alanda insanlar uzmanlaşıyor, o alanda yükseliyorlar. Evet, belki değiştirme şansları olabiliyor bazen. Hani diyelim ki bir alanla ilgili o işe giriyorlar ama sonradan başka bir alanda yönelebiliyorlar. Ama daha çok bir kişi hani hangi alanda başladıysa o alanda devam ediyor ve yıllarca o alanda uzmanlaşıyor ve dediğim gibi rütbe ve dereceleri artıyor. Buna bağlı olarak maaşları da artıyor. Hastanede çalışan diyetisyenler için. Bir de aynı zamanda özel diyetisyenlik yapan kişiler de var. Bu da tabii bizimkine biraz daha benzer oluyor. Bu şekilde bir fark var.
Şimdi benim gözlemlediğim kadarıyla İngiltere'deki halk daha çok hazır, işlenmiş ve paketlenmiş gıdaları çokça tercih ediyorlar. Yani mesela görüyorsunuz her yerde vending machine'ler var. Yani işte otomat dediğimiz makineler var. Her yerde bunu bulabilirsiniz. Buradan insanlar işte cipstir, bisküvidir, işte kola çok fazla tüketiliyor. Hani onlara çok kolay ve pratik geliyor. Ama mesela bir bardak su içmek yerine onlar kolayı ya da meyve sularını tercih ediyorlar. Bu farkı çok gördüm. Evet, bizim toplumumuzda da bu biraz yaygın ama bu kadar değil. Bizde daha çok ev yapımı yemekler, işte taze yapılmış, taze hazırlanmış besinler tercih edilirken burada daha çok önceden hazırlanıp pişirilmiş gıdalar alıyorlar insanlar ve direkt mikrodalgaya atıp hani onların öğünü o şekilde oluyor. Ama dediğim gibi bu bizim açımızdan daha farklı. Biz daha çok ev yemeklerini seviyoruz. Dışarıdan da yediğimiz oluyor ama bu kadar sık yemiyoruz. Bu şekilde bir fark gördüm ben kendi açımdan gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi öncelikle iyi bir not ortalaması gerekiyor. Her okulun belli bir eşik düzeyi var. Yani o eşiğin altındaki öğrencileri değerlendirmeye almıyorlar bile. O her okula farklı olabilir. O yüzden hani şu an bir hani not ortalaması vermek istemiyorum. Ama dediğim gibi not ortalaması önemli. Yeterli İngilizce düzeyi önemli. Bu nedenle sizden bir IELTS sınavı almanızı isteyecekler. İyi hazırlanmış bir niyet mektubu. Bu niyet mektubunuzda kendinizi çok iyi bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Bazı can alıcı sözcükler vardır. Onları kullanmanızı tavsiye ederim mesela. CV'niz gerekiyor. CV'nizi ne kadar doldurursanız o kadar iyi. İşte uluslararası konferanslar, ulusal konferanslar, poster sunumları, herhangi yaptığınız ekstra bir şeyi burada gerçekten çok değerli, onu görmeleri. Bu sizin tabii ki kabul edilme şansınızı artırıyor. Bir de aynı zamanda daha sonradan vize için gerekli bazı spesifik belgeler var. Bunlar da tabii ki yine sizin durumunuza göre farklılık gösterebiliyor. Örneğin burs aldıysanız onun kanıtını vermeniz gerekiyor. Eğer burslu değilseniz kendinizi finanse edebilecek yeterli kadar parayı banka hesabınıza göstermeniz vesaire gerekiyor. Dediğim gibi bunlar vize için gerekli belgeler. Master için gerekli belgeler de tekrar tekrar edeyim. İyi bir not ortalaması, İngilizce düzeyi, IELTS sınavı, CV ve niyet mektubu ve genelde iki hocanızdan alınan referans mektupları gerekiyor. Şöyle, İngiltere'de bir yıl sürüyor toplam, tez dahil, tez yazım süreci dahil. Türkiye'de 2 yıl sürüyor. İngiltere'de konular şu şekilde ilerliyor. Örneğin bir konu diyelim ki araştırma metotları, bu bir modüldür. Siz bu modül için gerekli eğitim alıyorsunuz yüz yüze. Daha sonra size self-directed study, yani Gidip kendiniz araştıracağınız konular veriliyor. İşte şunu araştırabilirsiniz ya da ne bileyim size bir kitap listesi veriyor. Bu kitaplara bakabilirsiniz diyor. Ama gerisine hocalar karışmıyor. Daha çok öğrenci merkezli bir eğitim. Yani sizin kendinizi geliştirmeniz bekleniyor. Ve her modülün sonunda da öğrenmeyi ölçmek amaçlı yazılı sınav yapılabiliyor. Sunum olabilir bu. Bu bir makale olabilir. Her modüle göre değişebilir bu. Ve bunu belli bir eşikten geçmeniz bekleniyor bu modülü geçebilmek için. Daha sonra öbür modüle geçiyorsunuz. Böyle genelde bir 7-8 modül falan oluyor. Tabii bu yine okula göre değişebilir. Daha sonra son modülünüzden sonra zaten sizin tez yazım süreciniz başlıyor. Bir 3 ay kadar. Bu tez bir sistematik derleme olabilir, bir araştırma projesi olabilir. Bu size kalmış. Bu şekilde ilerliyor. Türkiye'deki master'ı tam olarak bilmiyorum ama 2 yıl sürdüğünü biliyorum ve ilk yılın daha çok dersler ve sınavlar olduğunu biliyorum ve ikinci yılda tez yazım olarak hani olduğunu biliyorum. Ama İngiltere dediğim gibi bir yıl ve tez süreci içinde. IELTS kabul edilir bir sınav. TOEFL da kabul edilebiliyor ama hani IELTS hem yani daha çok İngiltere merkezli bir sınav ama TOEFL daha çok Amerika merkezli bir sınav. IELTS'e ben şöyle hazırlandım. Bir çalışma kitabı aldım IELTS üzerine. Onun üzerinden ilerledim. Aynı zamanda British Council'in IELTS bölümünde web sitesine girerseniz orada işte çeşitli alıştırmalar var. İşte pratik sınavlar var. Hani IELTS'e çok yakın soruların sorulduğu. Onları yapabilirler. Bu şekilde bol bol pratikle IELTS'i geçebilirsiniz. IELTS gerçekten pratik isteyen bir sınav. Genel İngilizce düzeyiniz evet iyi olabilir ama IELTS'e özel çalışmanız gerekiyor. Şimdi niyet mektubu yazarken öncelikle İngilizcenizin çok çok iyi olması gerekiyor. Eğer bu kadar iyi olduğunu düşünmüyorsanız mutlaka birinden yardım alın. Kendinizi çok iyi ifade etmeniz gerekiyor. O başvuracağınız programa spesifik yazmanız gerekiyor. İşte mesela o programın web sitesini inceleyebilir, hangi modülleri var ona bakabilirsiniz ve o diyelim ki bir modül çok ilginizi çekiyor. O modülle ilgili işte konuşabilirsiniz. Bu master programı size ne sağlayacak onu yazabilirsiniz ve ileride dediğim gibi nasıl bir katkı sağlayacak bundan bahsedebilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi yine çeşitli sözcükler var. Bunları kullanmanız tavsiye edilir. Can alıcı sözcükler diyorum ben bunlara. Bu şekilde güzel bir niyet mektubu yazabilirsiniz. Çok önemi var. Dediğim gibi belli bir eşik altında zaten sizi değerlendirmeye almıyorlar bile. O eşiğin hep üstünde, hatta ne kadar iyiyseniz o kadar şansınız artıyor. Hem doktorada hem master'da çok önemli not ortalaması. Yani her zaman karşınıza çıkacak bir şey. O yüzden lütfen not ortalamanızı yüksek tutmaya özen gösterin diyorum ben.
Benim açımdan master için okul ücretinin çok olmaması, bir de aynı zamanda başarı bursunu almış olmam. Yani şöyle tam burs değil ama not ortalamanın yüksek olmasından dolayı belli bir miktar indirim almıştım ben master programından. Aynı zamanda benim okuduğum okulda beslenme master'ında akreditasyon sağlanıyordu. Yani beslenme birliği, meslek birliğine direkt akredite olabilme şansı veriyordu. Bunu her master programı maalesef bunu sağlamıyor. Ama dediğim gibi bu benim için bir kriterdi ve master seçimimde o etkili oldu. Küçük ve güvenli bir şehir olması benim için önemliydi. Tabii bu herkese göre değişebilir. Ama ben küçük şehirde daha kolay yaşayabiliyorum diyebilirim. Doktora için de tam burslu olması. Çünkü doktora burssuz gerçekten çok çok zor yani ilerlemesi. Çünkü projenin masrafları çıkabiliyor. Diyelim ki siz bir klinik bir proje yürütüyorsanız onu zaten sizin karşılamanız imkansız. Çünkü çok fazla masraf çıkabiliyor. Dediğim gibi tam burslu olması benim için çok önemliydi ki ona zaten o olmasaydı belki de bu doktora programına gelemezdim bile. Bir de bu şu anki rolümde yarı zamanlı öğretim asistanı olmak benim için çok güzel bir şey. Çünkü ileride yapmak istediğim şey akademisyen olmak ve şu an bunu yarı zamanlı olsa da yapıyorum ve bayağı bir deneyim kazanıyorum. Bu yönden şanslı olduğumu söyleyebilirim. Doktora için ilgili bir alanda master yapmış olmak gerekli. Deneyim zorunlu değil ama sizin başvuru sürecinize çok katkı sağlar alanda deneyim. Lisans derecesinin ortalaması yine burada da çok önemli. Orada da not ortalamanıza bakıyorlar. Niyet mektubu burada da çok önemli. Yine verdiğim tavsiyeler bunda da geçerli. CV'niz burada daha da bir önemli. Çünkü sonuçta siz mezun olduktan belki bir 10 yıl sonra doktora yapmaya başladınız ya da hemen ardından master'dan sonra yapmaya başladınız. Ama ne kadar CV'niz zengin, zengin olursa o kadar şansınız artacak. Yine dediğim gibi referanslar gerekli burada da iki hocanızdan. Hatta çalışmışsanız çalıştığınız yerdeki patronunuzdan diyeyim referans gerekiyor. Bir de aynı zamanda potansiyel süpervizör hocanızı kendiniz bulmanız gerekiyor. Şimdi sizin ilgilendiğiniz bir alan vardır. Diyelim ki çocuklarda diyabet, tip 1 diyabet. Diyelim ki siz araştırmalarınızda bir hoca, bir üniversitede bir hocanın tam o konuda uzmanlaştığını gördünüz ve o konuda çalışmaları sizin ilginizi çekti. Sizin bu hocayla ilk görüşmeyi sizin yapmanız gerekiyor. İşte kendinizi tanıtmanız, işte neden doktora yapmak istediğinizi, bu alanın sizin ilgi alanınıza ne kadar uyuştuğunu falan bunları söylemeniz gerekiyor ve o hocayla diyelim ki o hoca da kabul ederse size süpervize etmeyi, daha sonra eğer bir burs programı varsa ona başvurabilirsiniz. Başka yerlerden burs alabilme şansınız varsa diyelim ki MEB Buna başvurabilirsiniz. Ama dediğim gibi öncelikle o hocayla ilk kontağı kurmak önemli ve onun sizi süpervize edebilme potansiyeli olup olmadığını öğrenmek önemli. Bunun dışında da başka doktora programları var. Bu doktora programları direkt hocası belli, proje belli, işte tam burslu. Direkt siz direkt ona başvuru yapıyorsunuz. Ve onu da dediğim gibi yine referans mektubu, işte cover mektubunuz, niyet mektubunuz falan önemli. Hani bunda direkt yani işe alım gibi düşünün. O projeye direkt alınıyorsunuz. Bunda her şey daha belli, standartlar belli. Tabii bu daha rekabetçi bir ortam. Çünkü sizin gibi birçok aday var ve en iyisini seçmek tabii ki zorundalar. Bu nedenle bu daha rekabetçi ama aynı zamanda daha direkt, yani her şey içinde, her şey hazır. Siz sadece kabul edilirseniz sadece direkt projeyle başlıyorsunuz. Bence iyi bir not ortalamam yine lisanstan, işte master'ımı dereceli bitirmiş olmam İngiltere'de, akredite kayıtlı diyetisyen olmam İngiltere'de çünkü bunu önceden yapmıştım ben. Türkiye'deki o 1,5 yıllık deneyimim bile bana çok katkı sağladığını söylerim. Çünkü evet, akademisyen olmak için illa bir deneyim gerekmiyor ama deneyimle ne kadar birleştirirseniz o kadar sizin açınızdan iyi oluyor. İngilizce düzeyimin tabii yine iyi olması, uluslararası şeylere katılmış olmam, konferanslar, işte kendim geliştirdiğimi bir şekilde gösterebilmem, bunlar çok önemli. Bence çok da etkileri oldu. Evet, öneririm. Çünkü dünyanın her yerindeki öğrenciler İngiltere'yi tercih ediyorlar yüksek öğrenim konusunda, özellikle master ve doktorada. Akademide çok başarılı bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Üniversite ortamları çok destekleyici ve dinamik oluyor. Herhangi bir sorununuz olduğunda gidebileceğiniz insanlar var. Size yardım edeceğini bildiğiniz birimler var. Her şey çok profesyonel ve her şey kuralına göre işliyor. O yüzden ben kesinlikle tavsiye ederim. Bir de aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Türkiye'den öğrenciler tabii ki öğrenci vizesine başvurmak zorunda. Şu an eğer başvurursanız öğrenci vizesiyle gittiğinizde programı bitirdiğinizde 2 yıl kalma hakkınız var. O 2 yılda iş bulabilirseniz çok daha güzel olur ve ondan sonra da eğer kalma hayaliniz ya da isteğiniz varsa bu daha da kolaylaşacak sizin adınıza. Tavsiyem öncelikle ne istediklerine karar versinler. Eğer İngiltere'de yüksek lisans veya doktora yapmak istiyorlarsa bunun için önceden çalışmalara başlasınlar. Kendilerine bir liste yapsınlar. Hangi üniversiteler hangi programları sağlıyor, hangi programlar akredite sağlıyor, işte avantajları, dezavantajları nedir, fiyatlar nelerdir ve buna bağlı olarak burs programları araştırmalarını tavsiye ederim. Çeşitli burs programları oluyor. Bu MEB bursu olabilir, Chevening bursu olabilir.
British Council'in açtığı burs programları olabilir. Yani hep bir takipte olsunlar. Doktora için de Find a PhD diye bir web sitesi var. Orada şeyler direkt açıklanıyor, projeler, tam burslu olanlar direkt açıklanıyor. Oraya bakabilirler. Akademik İngilizceye çok önem versinler. Bu çok önemli. Hani İngiltere'ye gelmeseniz bile akademik İngilizce her yerde çok önemli sizin için. Bir araştırma yaptığınızda makaleleri anlama, iyice anlama konusunda çok çok önemli. Uluslararası kongreler, ulusal kongreler, işte burada poster sunumları, bir şekilde bir gönüllülük, işte kongreye yardım etmek bile, o bile bir artı sağlayacaktır. Network kursunlar benim tavsiyem. Dünyanın her yerinden insanlar network kurabilirler. LinkedIn bu konuda çok çok iyi bir araç. Onu kullanabilirler. Tavsiyem bunlar. Rica ederim.